Sevgili Şişlililer, sevgili İstanbullular, Şişli Etfal Hastanesi yine ortalarda olmayan bir vakfa devredildi. Şişli Etfal Hastanesi, Şişli'nin ve İstanbul'un bir değeridir ve yerinde kalmalıdır.
Sesine uyandım, ter içinde kaldım, uyku tutmadı. Yolun ortasında, henüz on altısında vuruyorlar.
Şişli Etfal'e hepimizin ihtiyacı var. Ve Şişli Etfal'in asla buradan gitmemesi lazım. Herkesin kolayca ulaşılabilirliğinin ötesinde bizler için gerçekten çok çok önemli bir hastane. Hastanemizi burada istiyoruz.
Vuruyorlar oysa bir şey yapmadı. Sanki onlar hancı, halkına yabancı. Biz ise kiracıyız da evden atmalı. Birisi oy peşinde, öteki rant işinde.
Benim de burada toplanan arkadaşlarım da, buradaki sağlık emekçileri de, bu platformu oluşturan arkadaşlarımızın da tek bir amacı var. Başka bir yere kimse yormasın. Bu amaç da bu hastane yeniden yapılsın ve bölge halkının hizmetine sunulsun. Bu da bizim çok yasal hakkımız.
Kıyamet değilse bile bir şey kopmalı. Bir şey yapmalı. Hey! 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 Bir şey yapmalı.
Etfal kapatılmasın diyen Şişli dayanışmasının amacı Şişli'de yaşayan komşularımızın sağlığa ulaşım hakkına sahip çıkmak ve siz Şişlilerin belki ambulansta geçirerek kaybedeceği otuz saniyenin yaşamınıza mal olmasının önüne geçmesi için bu mücadeleyi veriyorlar.
Herkesin fikri.
Şişli Etfal Dayanışması'nın taleplerine, bölgede yaşayan halkın taleplerine, orada çalışan sağlık emekçilerinin taleplerine kulak verilmelidir. Oranın iradesi olmadan, orada yaşayanların iradesi olmadan ben yaptım oldu anlayışından vazgeçilmeli.
Şişli Etfal Hastanesi'nin yenilenmesi, binanın sağlam olmadığı ifade ediliyor. Tamam, yenilenebilir ama yerinde yenilenmeli, kapasitesi de düşürülmeden yenilenmeli, başka yerlere gönderilerek orada butik bir hastane yapılmamalı.
Hastanenin bulunduğu geniş araziye göz diken kupon arazi kalmadığı için başka, Şişli Etfal Hastanesi'nin arazisine kule yapmak için Şişli Etfal Hastanesi'nin yerinde yenilemek yerine taşınmasını da kabul etmiyoruz.
İnce, farkımız çok ince, yutmaya gelince demir lokmayı. Hileli terazi, han hamam arazi, konuşanı asi deyip içeri tıkmalı. Faili meçhuller, çöple beslenenler, çalıp duran ziller uyandırmalı. Yolun ortasında
Kızım ben istemiyorum kapatılsın. Çünkü fakir fukaranın gittiği yer oradır. Bizim paralarımız yok ki. Kim bize şey yapacak? Mecburuz oraya gitmeye.
Etfal yıkılsın, yerine tam teşekküllü devlet hastanesi yapılsın.
Henüz on altısında insan insanım diyorsa bir şey yapmalı. Bir şey yapmalı. Hey! Bir şey yapmalı. Hey! Bir şey yapmalı. Hey!
En önemli hakkımız olan sağlık hakkımızdan hareketle diyoruz ki Etfal yerinde dönüştürülsün ve kamu hastanesi olarak hizmete devam etsin.
Henüz on altısında insan insanım diyorsa bir şey yapmalı. Bir şey yapmalı. Hey! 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 Bir şey yapmalı.